Canlı Canlı Cash kanalından herkese yeni bir haftada merhabalar arkadaşlar. Bu videoda bizimle birlikteysiniz, sesimizi duyuyorsanız hangi karşılaşmaları duyacaksınız? Victoria Pilsen Inter, Bayern Münih Barcelona gerçekten izlenmeye değer bir karşılaşma. Dünyanın en güzel maçlarından bir tanesidir. Ve Liverpool Ajax. Bu üç maçı sizler için yorumlayacağız. Aynı zamanda bir tane Joker bahisimiz olacak. Şimdi bir intromuza girelim, ardından yorumlarla birlikteyiz.
Radarlamaya hazır mısın Türkiye? Maç önü tahminleri kazandırır kontrolleri. Başarılı editörler belli yeni adresleri. Az zamanda çok kazançlar gol radarla radarla. Az zamanda çok kazançlar gol radarla radarla. Google Play ve App Store'da. Golradar nokta com nokta tr.
Evet, yeniden merhabalar. Ee, bugün on üç Eylül Salı, yepyeni bir haftaya başlıyoruz. Geçen hafta çok nokta atışlarımız oldu. Özellikle e, bazı karşılaşmalarda skoruna kadar doğru bildik. E, vermiş olduğumuz tahminlerin hemen hepsi müthiş kazançlı oldu. Gerek Twitter'da gerekse YouTube'daki canlı yayınlarımızda aynı maçlar üzerinden ilerledik. Bugün de canlı yayında olacağız ve bugünkü canlı yayınımıza girmeden eğer iki yüz like'a ulaşırsak canlı yayında canlı canlı rolling yapacağız ve canlı canlı cash'in anlamı olan canlı maçlarda canlı bahislerle birlikte canlı yayında para kazanacağız. Bana eşlik edecek olan Gambler, merhabalar. Nasılsın?
Merhabalar Keş, teşekkürler. İyiyim, sen nasılsın? Selamlar herkese bu arada.
Harikayım, bomba gibiyim, muhteşem maçlar var bugün. Ee, oldukça büyük, bahis anlamında zor. Hani top yuvarlak saha düz, bu karşılaşmalarda neler olacağını bilmiyoruz. Aa, senin bahisini birazdan alacağım ama Bario'ya da bir merhaba demek istiyorum.
Merhabalar Keş. Herkese selamlar. Sesimizi duyan herkese e, selam olsun.
Aleyküm selam. Evet, e, ilk karşılaşmamız Türkiye saatiyle başlayacak. Kaçta başlayacakmış? on yedi, on dokuz kırk beş Victoria Pilsen Inter maçı. Bu maçta e, hakkındaki görüşlerin nedir Gambler? Seni dinliyoruz.
Evet, e, Victor Pilsen ilk maçında Barcelona Barcelona ile oynadı. E, beş bir gibi bir skorla yenildi. Net bir skorla. Ama genel anlamda Pilsen'i ben güzel buldum. E, kontraya iyi çıktılar ama e, sadece bir birini değerlendirebildiler. Bir gol attılar. E, Inter ise Bayern Münih karşısında iki sıfır gibi bir yenilgi aldı. E, Genel anlamda zaten Bayern Münih çok güzel oynadı. Inter de birkaç pozisyon buldu ama değerlendiremedi. Net pozisyonlardı. Açıkçası Inter'in bu maçta ben acısını çıkartacağını düşünüyorum. İkinci maçta galibiyet alacağını düşünüyorum Pilsen'e karşı. Ee, gollü bir maç geçeceğini düşünüyorum açıkçası. Ee, Canlıdan takip edecek olan arkadaşlar için ilk yarı gol önerebilirim. İlk yarı sıfır buçuk üst değerlendirebilirler. E, bu maç için e, güven bahisim bir buçuk üsttür. E, kombineci arkadaşlar için önerim ise Inter'in takım olarak ben iki gol atacağını düşünüyorum. E, Victoria Pilsen'in de evinde olduğu için bir karşılık vereceğini düşündüğüm için K G var tercihi gelebilir. E, maçın da e, haliyle iki buçuk üste kadar da taşınabilir.
Evet, ben de benim aslında söyleyecek çok fazla söz bırakmadın e, bu maç için. Söylenecek tüm tahminleri söyledin. E, yani böyle bir gruptaysanız e, ve Victoria Pilsen, Inter için söylüyorum. Victoria Pilsen'in maçını muhakkak kazanmanız gerekiyor. Çünkü diğer rakipleriniz Bayern Münih ve Barcelona, e, dünyadaki en formdaki iki takım karşı karşıya. Ve yani bu maçta mutlak bir şekilde bir puan kayıpları olacak Barcelona Bayern Münih karşılaşmasında. E, hal böyleyken e, Inter'in de bunu avantaja çevirmesi gerekiyor. Mantar olarak deplasman bir buçuk üst tercihi güzel tercih bu yüzden kombineciler için. E, genel olarak videoyu uz- uzatmamak adına e, üstünden geçiyorum. Victoria Pilsen Inter maçı için Gambler dedi ki ilk yarısında gol bekliyorum. Maçtaki güven bahisim bir buçuk üst. Kombineciler için ideal tercihim deplasman bir buçuk üst. E, karşılıklı gol var beklediğim için iki buçuk üst tercihinin de gelmesini bekliyorum dedi. Bunu da canlıcılar için söyledi. E, kombineciler için tavsiyesi deplasman bir buçuk üst şeklindeydi. Baryo, bu yoruma eklemek istediğim bir şey var mı?
Bu gayet güzel analizler. E, zaten grupta da Bayern Münih ve Barcelona olduğu için Pilsen'in e, zaten çok bir şansı yok. E, diğer üç takım da e, Pilsen'e karşı oynadığı bütün maçları kazanmak zorunda. Çünkü iki takım sadece gruptan çıkabiliyor. O yüzden Inter'in mutlaka kazanması ve e, Gapler'ın dediği gibi en az iki gol atmasını e, bekliyorum ben de. Güzel bahisler.
O zaman hızımızı kesmeden seninle devam edelim. Gambler, teşekkürler yorumun için. Ee, bugün tüm dünyanın takip edeceği ve izleme seyir zevkinin muhteşem geçeceği. Kesinlikle arkadaşlar oturun izleyin. Yani dünyanın en zevkli mücadelelerinden biri Bayern Münih Barcelona. Hakkındaki görüşler nedir?
Evet Keş, dediğin gibi yani gerçekten e, iki takım da gayet iyiler. Hücum anlamında güzel maçlar izletiyorlar. Bayern Münih ligde hem attığı gollerle hem yediği gollerle bize güzel kazançlar sağlattı bu sene. E, güzel de bir kadrosu var. Herkes biliyor zaten kadrosunu Bayern Münih'in. E, Barcelona'da bu sene yaptığı transferlerle birlikte gayet güzel bir oyun sistemi var. E, özellikle Lewandowski neredeyse her maç gol atmaya başladı. E, hücum anlamında çok etkili oynuyorlar. Yani hiçbir şekilde gol attıktan sonra durmuyorlar. iki, üçü, dördü arıyorlar sürekli. O yüzden çok zevkli bir karşılaşma bekliyorum ben. E, bu maçtan da e, karşılıklı gol var. Tabii ki de bekliyoruz. İlk yarı gol beklediği, beklediğimiz bir tercih. E, riskli olarak ben ilk yarı iki gol de çıkabileceğini düşünüyorum. Candan takip edenler için ilk yarı erken bir gol gelirse E, herhangi bir takımdan. İlk gol geldikten sonra diğer takım e, gol atabilir. Onun dışında yani e, biraz yüksek oran isteyenler için de ben Barcelona'nın maçta iki gol atacağını düşünüyorum. Takım bir buçuk üstü deplasman e, güzel bir seçenek gibi geliyor bana.
Evet, yani genel anlamda Barrio bu karşılaşma için ilk yarı sıfır buçuk üst seçeneğini değerlendirilmesi gereken karşı maçlardan biri dedi. Ve ilk yarısında iki gol çıkma ihtimali de var. O yüzden yurt dışından takip eden arkadaşlarımız ilk yarı bir üst seçeneğini de değerlendirebilirler. Ee, maçta iki buçuk üst tercihinin dolayısıyla gelmesini bekliyor. Çünkü dedi ki deplasmandan oran arayan arkadaşlar için e, deplasman bir buçuk üst seçeneğini değerlendirebilirler dedi. Ben biraz ekleme yapayım. Maçtan üç buçuk üst tercihi de gelme imkanı var arkadaşlar. Riskli tercihler arasındadır. Yine ilk yarı bir buçuk üst tercihi de riskli tercihler arasındadır. Ee, Barrio, eklemek istediğim bir şey var mı?
Evet, seninle de e, analiz yaparken konuştuk. Birkaç oyuncu hakkında gol atar bahisi e, fikirlerimiz var. E, senin de kimi söyleyeceğini merak ediyorum. Ben Lewandowski'den gol bekliyorum. Eski takımına karşı e, deplasmanda e, gol atacağını düşünüyorum Lewandowski'nin. E, o yüzden onu da yurt dışından oynayan arkadaşlar takip edebilirler. Yani şöyle Lewandowski'den bir gol atıp sevinmemesini bekliyorum açıkçası.
Ben de ben de Mane Show yapar diye düşünüyorum açıkçası o maçta. Yani özellikle Mane'yi izlemek istiyorum. Çünkü büyük futbolcular büyük maçlarda kendini gösterir. Göreceğiz bakalım. Seyir zevki güzel olacak bir karşılaşma olacağını düşünüyorum.
Evet, yani katılıyorum katılıyorum ki sana. Hani şöyle de bir şey var. Mane Lewandowski'nin yerine transfer olduğu için şimdi ona karşı oynayacak. E, o yüzden ekstra konsantrasyon ve motive olacağını düşünüyorum. E, o bahisi de hani yurt dışından takip edenler golcü bahislerini takip edebilirler. Mane ve Lewandowski.
Bu maç için e, Türkiye'de de açılabilir e, oyuncu bahisleri. Ama tarafını tahmin etmesi oldukça güç bir maç arkadaşlar. O yüzden taraf bahisine girmemenizi tavsiye ederiz. Peki Gambler, sen bu dev karşılaşma için Bayern Münih Barcelona karşılaşması için eklemek istediğin bir tercih var mı?
Yani dünyada en büyük karşılaşmalardan biri ki e, dediklerinize katılıyorum. Yorumlarınıza da katılıyorum. Genel anlamda çok zevkli geçeceğini düşünüyorum. Açıkçası gol ve goller gelebilir bu maçtan. E, kısacası şunu söyleyelim. Bu maçta hataya yer yok. Hata yapan golü yer.
Yok, Hatay oynamıyor zaten. <laughs>
<laughs> Hayır, yani hata yapan gol yer. Bu maçta hataya yer yok. Ee, Her iki takımın da yıldız futbolcuları var.
Bakalım.
Gerçekten de çok zevkli bir maç bizi bekliyor.
Ay- Aynen öyle. Aynen öyle.
Şöyle bir şey olabilir mi maçta? Keş, son bir ekleme yapalım. Her iki takım da ikişer gol atabilir mi sence?
Yani bu maçta her şeye e, açık bir karşılaşma. O yüzden her şey olabilir. Yani şu an ben bu maçtan üç buçuk üst tercihini bekliyorum. Ama e, hani kombini seçenekleri oluyor ya. Gerçi o Türkiye'de olmuyor. Hani işte e, maçta işte şu kadar çok korner olur. İşte şu kadar çok gol olur. Tam o maç yani bu tarz değerlendirilebilecek bir maç diye düşünüyorum. Hani her iki takım da en az bir gol ve üzeri atar. İşte maçta her iki takım en az beş korner ve üzeri kullanır. üç korner ve üzeri kullanır gibi seçenekler bu maçta oynanır.
Yurt dışından takip eden arkadaşlar bu seçenekleri değerlendirebilir.
Evet, kesinlikle
Bu seçenekleri muhakkak olacaktır bence.
kesinlikle katılıyorum. Zaten maç esnasında da e, canlı yayında olacağız. Biz de takip edeceğiz maçı. Bakalım. Güzel maç bekliyoruz.
Evet, muhteşem bir maç izleyeceğiz. Ben iki yarısında da gol ve gollerin geleceğini beklediğim bir karşılaşma. Bayern Münih'i bence canlıdan takip edin arkadaşlar. Keyfinizi kaçırmayacak meblağlarda söylenilen bahisleri şöyle bir not edin kağıt kaleme. Ee, ve bu bahisleri bence kaçırmayın. Yayınımızı takip edemeyebilirsiniz ama bunları oynayabilirsiniz. Tercih yine de son karar e, hür iradenizin. Ve bu arada bir maç soracağım birazdan. İkisinin de aklında yok. Gerçekten yok. <laughs> Olmayan bir maçı soracağım. Ee, aslında onlar bonus olarak gelecek olan maçı biliyorlar da onun haricinde bir maç daha soracağım. Beşinci maç daha ekleyeceğiz. Ee, şimdiden hazırlıklı olun. Gelelim Liverpool Ajax karşılaşmasına. Evet. E, iki tane Dinamo kart takım. İki tane yani futbolda hızlı oynayan iki kulüp karşı karşıya geliyor. Ee, saat yirmi ikide oynanacak olan bu karşılaşmada yine her şeyin oluşabileceği bir maç. Ee, kendi gruplarında Ajax lider, Liverpool sıfır puanda. Napoli'den şok bir yenilgi aldılar. dört bir gibi ağır bir yenilgi aldılar. Ee, ve şu an bu maça mutlak puan ve puanlar için çıkacak. Ancak Ajax'ta hiç hafife alınacak bir takım değil. Ee, Glasgow Rangers'a tam dört tane gol attılar. Çok net bir futbol sergilediler. Ve Avrupa'yı her zaman önemseyen Ajax neden önemsiyor? Onu da altını çizmek isterim. Ee, dünyaya futbolcu yetiştiren bir kulüp olduğu için benim nezdimde ki öyledir. Ee, geçmişinde de futbolcularını burada pazarlarlar. Ve futbol tam e, bu maçlar için hazırlanırlar. Yani ligi ikinci plana alıp Avrupa maçları onlar için çok önemlidir. Hani e, Porto için, e, Ajax için oldukça önemli karşılaşmalardır. Bu karşılaşmada neler bekliyorum? Hemen kağıt kalemi alın arkadaşlar. E, ben bu maçın ilk yarısında gol bekliyorum.
İki gol çıkma ihtimali oldukça yüksek. İlk yarı bir üst seçeneğini değerlendirebilirsiniz. Erken gelen bir golle birlikte Türkiye'deki takipçiler ilk yarı bir buçuk üst tercihini de takip edip oynayabilirler. Bu maçta iki takımın birbirine gol atmasını bekliyorum. Yani karşılıklı gol var tercihinin gelmesini bekliyorum. Ee, iki buçuk her iki yarıda da gol seçeneğinin gelmesini bekliyorum. İlk yarı skoru ne olursa olsun ikinci yarısında da boş geçmeyeceklerdir diye düşünüyorum. İki buçuk üst tercihinin, hatta üç buçuk üst tercihinin bile gelmesini beklediğim maçlardan bir tanesidir. Peki maçın sürpriz tahmini ne olurdu? Onu söyleyeyim. iki kırk oranıyla deplasman bir buçuk üst tercihi benim ee, riskli tercihim şeklinde olurdu diye düşünüyorum. Sizlerin de yorumlarını Liverpool Ajax için alayım arkadaşlar. Gambler.
Genel olarak ben yorumlarına katılıyorum Keş. E, aynı e, Bayern Münih Barcelona maçı gibi. E, çok dev bir maç. E, yani ben bayağı gollü bir maç bekliyorum. Genel olarak bütün yorumlarına katılıyorum. Her iki takım da golcü. E, gol ve gollerin geleceğini düşünüyorum bu maçta.
Peki sürpriz tercihim için ne düşünüyorsun?
Sürpriz tercihin için e, Ajax'ı zaten biliyoruz. E, yani gelme olasılığı bence yüksek Keş. Açıkçası ben sürpriz değil de iki gol bekliyorum Ajax'ta ben. Güzel de oranı varmış. Az önce dile getirdin iki kırk oranı var.
Evet. Ol, oldukça yüksek bir oranı var. Hatta yani o da çok sürprize geçer de onu <laughs> söylemeyeceğim.
Hatta aklım, aklımda şöyle bir şey var Keş.
Barrio.
Acaba Liverpool ikinci darbeyi yer mi?
Ee, onu canlı yayında ilerleyelim bence. Barrio, senin eklemek istediğin bir şey var mı? Liverpool Ajax için.
Yani şöyle şöyle düşünüyorum. Liverpool hani dediğin gibi ilk maçı kaybetti Napoli karşısında. Bu maça mutlaka kazanmak için çıkacaklar. E, kazanmak istiyorsa da hani bir sıfır bitmez. Hani mantıken. O yüzden Liverpool'un kazanmak için en az iki veya üç gol atmasını bekliyorum ben de. Yani o yüzden e, Ajax tarafındaki gol bahisleri de bence değerli. E, dediğiniz gibi hani gollü maç, güzel bir maç bekliyor bize. Bayern Münih maçı gibi. Ya bu maçta da ben her iki takımın iki gol atacağını düşünüyorum. Yani senin Ajax bahisine istinaden ben de Liverpool tarafından değerlendirim yapayım dedim.
O zaman iki takım da iki gol atar seçeneğini bu maçta değerlendirelim. Ne dersin?
Ya kesinlikle hani Liverpool kazanmak için çıkacak. E, kazanmak istiyorsa bir sıfır biteceğini düşünmüyoruz maçın. İki gol atması lazım. Ajax da golcü bir takım. E, o yüzden karşılıklı gollerle maç e, güzel geçecektir. Mutlaka candan kazandıracaktır maç. Maç ön tercihleri de gelecektir diye düşünüyorum.
Evet, biraz Dakikamız e, biraz uzadığı için hızlandıralım. Hızlıca geçelim. Arkadaşlar lütfen sıkılmadan dinleyin. E, biz e, sizi bilinçlendirmek için bu bilgileri veriyoruz. Yoksa e, maçı okur, direkt bahisimizi söyler de geçebiliriz. E, ne, ne için oynadığınızı bilin diye söylüyoruz. Evet, gelelim Joker bahislerimizden bir tanesi Marsilya Frankfurt karşılaşması saat yirmi ikide başlayacak. Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak olan bu karşılaşma için e, şahsi analizim şöyle. Marsilya e, ve Frankfurt ikisi de sıfır puandalar. E, Sporting ve Tottenham oynayacak. Sporting Lisbon ve Tottenham oynayacak. Karşı karşıya gelecek. Kendi aralarında yapmış olduğu karşılaşmalarda Frankfurt'un iki maçta da üstünlüğünü görüyoruz. Tabii ki bu eski bir tarih. iki bin on dokuz yılında olmuş. Ee, genel anlamda e, Frankfurt takımı son altı maçında deplasmanda e, golcü kimliğini ortaya koymuş ve ortalama iki buçuk ve üzerinde gol atmış. E, Marsilya ise evinde en az bir golden fazla gol yemiş ve e, gol atabilme başarısına ulaşmış. Bu sebepten dolayı bu karşılaşmada bir karşılıklı gol var tercihi değerlendirilebilir. Oldukça güzel de bir oranı var e, maçın. Canlıdan takip edecek olan arkadaşlar maç sonu bir buçuk üst tercihini ve ben yine bu karşılaşmada e, ilk yarısında belki geç de olsa yüzde yetmiş ihtimalle bir gol seçeneğinin gelmesini beklediğim bir karşılaşma olacak. Yine seyir zevki yüksek olan bir maç olacak. Çünkü iki takım da puanı olmadığı için üç puan için saldıracaklardır. Ee, ve bir sıfır bu maçta tehlikeli bir skor olduğu için e, hangi takım öne geçerse geçsin ikinci golü bulmak isteyecek ve hangi takım öne geçerse geçsin diğer takım peşini bırakmayacağını düşündüğüm için iki buçuk üst tercihinin de maçı geleceğini, gelmesini bekliyorum. Ama bunu kombineciler için önermiyorum. Kombineciler için tavsiyem karşılıklı gol var tercihi olacak. E, iki buçuk üstü canlıcılar için söyleyeceğim e, arkadaşlar. E, güven bahisim bir buçuk üst. E, ideal tercihim karşılıklı gol var ve iki buçuk üstüne kadar da taşınmasını bekliyorum. Karşılıklı gol var tercihiyle birlikte. Eklemek istediğiniz bir şey var mı bu maça, yoksa ben size maçımı sorayım mı?
Bence gayet güzel analizler yaptım Keş. Hani benim de hani şahsi düşüncem iki takım da gol atacağı yönde maç önü alıp beklemek güzel bir tercih.
Evet, genel anlamda yorumlar yaptın ki açıkçası bize bir şey bırakmadın. Ee, iki takımın da gol atacağını ben de düşünüyorum.
Yo yo, size bir şey bıraktım.
Katılıyorum.
Size bir şey bıraktım.
Ya sürpriz olmaz şimdi geç.
Size bomba olur olur. Evet, güzel bir bahis var arkadaşlar. Saat yirmi ikide başlayacak olan maçlardan bir tanesi. Heyecan var mı? <laughs> Tamam tamam, hadi söylüyorum.
Evet, hangi, hangi maç acaba?
Bakalım bizim de şu an yeni daha haberimiz olacak. Hangi maçı söyleyeceğiz?
Evet, ilk, ilk defa haberler olacak gerçekten. Ee, Porto Kulüp Brugge karşılaşması.
Ben Gambler'a havale ediyorum. Kulüp Brugge'ü yakından takip ediyorum.
Keş, benim bu maç için bir skorum var ya.
Evet, hadi söyle bakalım. Porto Kulüp Brugge karşılaşması arkadaşlar. Kısaca özet geçeyim. Kulüp Brugge e, üç puanla ikinci sırada. Porto ilk maçta iki birlik e, yenilgi aldı. E, ve bu maçta da evinde Kulüp Brugge'ü konuk edecek. Gambler'ı dinliyoruz.
Keş, bana göre ikisi denk takım. Ee, Porto Kulüp Brugge. E, tabii Porto evinde oynuyor. Bunun bir avantajı var. Ee, açıkçası ben maç önü biraz inceledim. Ee, beraberlik bekliyorum ben bu maçtan. Ee, ama gollü beraberlik bekliyorum. Yani herhangi, herhangi bir takım e, gol bulduğu zaman diğer takımın da karşılık vereceğini düşünüyorum. Yani açıkçası bu maça bir skorum var. <laughs> Onu da dile getirebilirim. bir bir gibi bir skor bekliyorum ben bu maçtan.
Oo.
Yani canlıdan takip edecek olanlar için e, bir buçuk üst güzel bahis bence.
Maçın karşılıklı gol var oranı oldukça yüksek. Şu an bir seksen beş, e, oldukça yüksek bir orana sahip. E, Türkiye yasal iddiasında olan orandan bahsediyorum. E, bunu bakmış mıydın?
Baktım baktım ki e, gayet de güzel oranı var. Dediğin gibi bir seksen dört oranı var. Açıkçası ben Kulüp Brugge'ün ya da Porto'nun bir gol bulması halinde diğer takımın da karşılık vereceğini düşünüyorum ki zaten e, bir takım gol bulacaktır ve karşılık gelecektir.
Evet.
Düşüncem o yönde.
Valla karşılık gelirse iki buçuk üstü de olur bu maç. Ben de sana söyleyeyim bunu.
<laughs> Canlıdan takip ederiz o zaman Keş. Bence güzel maç.
Benim aslında daha farklı bir bahisim vardı. Gambler'la çok uyuşmuyor ama onu da hani ufaktan bir dile getireyim. E, ben de handikap sıfır bekliyorum maçtan. Yani bir farklı Porto galibiyeti bekliyorum. Porto çünkü Avrupa kupalarında e, güvenilir bir takım. Yani bu maçları oynamak için varlar. E, ilk maçta da son dakika kaybettiler Atletico karşısında. Hani zor maç. Hani şöyle yüksek oran ne oynarsam diye düşündüm şu maçta. Şu an e, bakarken handikap sıfır gözüme çarptı. Bu da olabilir diye düşünüyorum.
Ben bu maçta e, kendi adıma ilk yarısında gol bekliyorum açıkçası. Geç gelecek olan bir golle bu karşılaşmanın açılacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var tercihinin yüksek oranda değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Aynı fikirdeyim yine sizlerle. Ama iki buçuk üst tercihinin de açıkçası gelmesini beklediğim bir karşılaşma. Sebebine gelecek olur isek e, Kulüp Brugge e, muhteşem bir performansta gerek hazırlık maçlarında gerek Şampiyonlar Ligi'nde gerek kendi liginde e, golcü kimliğini ortaya koyuyor. Ortalamasında iki gol ve üzerinde gol atan bir takım. E, Porto da keza takip ettiğimiz üzerine öyle bir takım. Ancak Porto kendi iç sahada uzun bir maç serüvenidir yenilmiyor. E, ve gol atabiliyor başarılı bir şekilde. Galibiyet de bitiriyor. Ortalama üç gol ve üzerinde gol atıyor. Kulüp Brugge ise tam zıttını deplasmanda e, ortalama iki gol ve üzerinde gol atma başarısına sahip. Ben bu yüzden karşılıklı gol var ve iki buçuk üstünün gelmesini bekliyorum açıkçası. Hatta belki de bir sürpriz olur. Tamamen sürpriz. üç buçuk üst çok yüksek bir oranıyla da gelebilir. Ee, bol gollü bir karşılaşma geçe izleyebiliriz bu maçta diye düşünüyorum.
O zaman ben skorumu geri alıyorum Keş. <laughs>
Vallahi bence geri al. Çünkü ben e, Porto takım olarak en az iki gol atmasını bekliyorum açıkçası. Ve Kulüp Brugge'de altı yetmiş altı oran vermişler. Bence çok aşağılamışlar Kulüp Brugge'ü. Hani e, hiç bu oranı hak etmiyor.
Kesinlikle.
Bence hiç bu oranı hak etmiyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Hani bir sürpriz bile çıkabilir bu karşılaşmada.
Yani
Hani e, deplasman takımı yönünden. Bakayım bir deplasman bir buçuk üst seçeneği tamamen riskli tercih olmakla birlikte gerçekten merak ettim yani bu seçenek neden? Oo, deplasman bir buçuk üst dört altmış orana sahip. Yani sistem kuponlarında değerlendirilebilir bir bahistir arkadaşlar. Risklidir ama ufak da olsa değerlendirilebilir.
Vallahi riskli ama burası Şampiyonlar Ligi yani. Burada her takım çıkıp futbol oynamaya çalışıyor. O yüzden e, bayağı yüksek bir oran açmışlar.
aslında
Evet.
Bence bu oran düşer ya maç saat maç saatinde. Oran düşebilir yani.
Arkadaşlar gelirse hiç şaşırmayın. Ben olsam ben ufaktan bir değerlendireceğim. Hani e, Kulüp Brugge deplasman bir buçuk üst, Ajax deplasman bir buçuk üst şeklinde e, birleştiririm. Bir de Barcelona ekler sistem bir iki üç şeklinde değerlendirebilirim. E, bu maçları güzel bir maç olur diye düşünüyorum. E, değerli vaktinizi ayırıp e, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Değerli admin arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
evet, e, güzel maçlar, e, güzel yorumlar çıktığını düşünüyorum ben. E, gayet güzel maçları seçtik. Umarım bol kazançlı geçer dilerim.
Evet.
Herkese bol şanslar şimdi.
Teşekkürler. Teşekkürler. Barrio, senden var mı diyeceğim bir şey?
Evet, dinleyen herkese teşekkür ederiz. Video belki biraz uzun olmuş olabilir ama haftaları geçiyor, maçları, takımları daha çok takip ettiğimiz için daha analiz kısmı biraz daha uzun sürdü. Dinleyen herkese teşekkürler. Güzel bahisler çıktı. Takip edeceklere bol şans.
Evet, Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon gibi yorumlar. Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten e, sinir bozacak, bahis şirketlerin sinirini bozacak yorumları Sizlerle paylaşmaya çalıştık. Hepsi de gelebilir, hiçbiri de gelmeyebilir. O yüzden bireysel analizinizi e, yapmadan arkadaşlar e, alnınızın teriyle kazanmış olduğunuz paranızı risk etmeyiniz. Bunlar birer tahmindir. İddaa bir keyif oyunudur. Keyfinizi kaçıracak tutarlarda bahis almamanızı tavsiye ederiz. iki yüz like'ı geçersek canlı yayında şov yapmaya Cash Team geliyor. Bizi bekleyin. Kendinize iyi davranın. Hoşçakalın.